Zamanı 200 yıl kadar geriye sardığımızı düşünelim. Ve o dönemin insanlarına 2000 yılı aşkın bir geçmişe sahip Çin İmparatorluğu'nun çok yakında çökeceğini, ülkedeki yönetim sisteminin tamamen değişeceğini söyleseydik, muhtemelen bizi deli sanırlardı. Oysa gerçek, insanların hayal ettiğinden çok daha farklıydı.
20. yüzyılın eşiğinde Çin tam anlamıyla uçurumun kenarındaydı. Gücünü yitiren devasa bir imparatorluk, ne yapacağını bilemeyen öfkeli kalabalıklar ve merhamet göstermeden ülkeyi parça parça koparan dış güçler.
İşte bu umutsuz atmosferin içinde gizemli bir grup ortaya çıktı. Ne düzenli bir orduya mensuptular, ne de modern silahlara sahiptiler. Ama içlerinde sarsılmaz bir inanç taşıyorlardı. Bu topraklar satılık değildi.
Batılılar onlara boksörler adını verdi. Oysa kendi adları çok daha derindi: Adil ve Uyumlu Yumruk Cemiyeti.
Yabancı güçlerin ülke üzerindeki baskısı arttıkça ve misyonerlerin etkisi büyüdükçe, biriken öfke sonunda patladı. Bu öfke, Pekin'deki diplomatik bölgenin neredeyse 2 ay boyunca kuşatma altında kalmasına yol açtı ve 8 büyük devletin ordularını müdahaleye mecbur bıraktı.
Bu, Çin'deki son imparatorluk hanedanının çöküş hikayesidir. Ama önce bu imparatorluğun geçmişine kısaca göz atmak gerekir. İhtişamın, askeri kudretin, ardından çürümenin ve düşüşün uzun tarihi.
Boksörler İsyanı, İmparatorluğu sarsan kıvılcım.
19. yüzyılın sonunda Kuzey Çin'de milyonlarca köylünün hayatı son derece zordu. Açlık, yoksulluk, zorla toplanan ağır vergiler ve haksız yere el konulan tarlalar.
Bu karanlık ortamda sessizce yayılan gizemli bir hareket doğdu. Köylüler ve ezilmiş işçiler, kendi koşullarına benzeyen bir isim altında gizli bir topluluk kurdular.
Adil ve uyumlu yumruk. Bu topluluğun üyeleri, fiziksel ve ruhsal disiplin sayesinde kurşunlara bile dayanıklı olacaklarına inanıyorlardı.
O dönemde Çin, fiilen büyük güçler arasında bölünmüş durumdaydı. Almanlar bir yanda, Ruslar başka bir yanda, İngilizlerse kendi bölgelerinde baskın hakimiyet kurmuştu. Hatta misyonerler bile mahkemelere, vergi sistemine ve köy yönetimlerine müdahale edecek kadar nüfuz sahibi olmuştu. Bu durum halkın öfkesini her geçen gün daha da büyüttü.
Boksörler isyanını anlamak için olayların 200 yıl öncesine uzanan köklerine bakmak gerekir. Mançurya'da güçlü ve hırslı bir lider etrafında birleşen Mançu kabileleri sahneye çıkmıştı.
Bu lider Nurhaci, kuzeydeki kabileleri bir araya getirmeyi başardı ve Çin'i yöneten Ming Hanedanı'na karşı savaş ilan etmek için 7 haklı sebep açıkladı. Ming yönetimini babasını ve dedesini öldürmekle, kabileler arasında fitne çıkarmakla ve haksızlıkla suçladı.
Bu sırada Ming İmparatorluğu içten çürümüş durumdaydı. Yolsuzluk, kıtlık ve kaos. Tam bu dönemde köylü isyancısı Li Zhisheng büyük bir ayaklanma başlattı ve 1644'te Pekin'e girdi. Son Ming İmparatoru intihar etti. Oluşan otorite boşluğunda Mançular başkente yürüdü ve yönetimi ele geçirdi. Böylece daha sonra Qing Hanedanı adını alacak olan Mançu yönetimi başladı. Çin tarihindeki son imparatorluk hanedanı.
Yaklaşık 2 asır süren hükümden sonra, özellikle 19. yüzyılda Çin ard ardına felaketlerle sarsıldı. Afyon Savaşları, 20 milyon insanın öldüğü Taiping ayaklanması, Japonya karşısındaki ağır yenilgi, Batı'da Müslüman isyanları ve durmadan artan yabancı baskısı.
Dışarıdan güçlü görünen bir dev vardı. Ama içi bomboştu. Onu yıkmak için tek bir kıvılcım yeterliydi. Ve o kıvılcım boksörler isyanıydı.
1890'ların sonunda ilk saldırılar başladı. Yakılan kiliseler, öldürülen misyonerler, baskıya uğrayan Çinli Hristiyanlar. Bu sadece dini bir nefret değildi. Bu yabancı nüfuzun temsil ettiği her şeye karşı bir toplumsal ve siyasal başkaldırıydı.
Doğu İmparatoriçe Cixi, boksörlerde büyük bir fırsat gördü. Yabancı baskısını kırmak ve Qing Hanedanı'nın otoritesini yeniden kurmak. Bu yüzden onları desteklemeye karar verdi.
1900 yazında isyan, kırsal bölgelerden taşarak başkente ulaştı. Binlerce boksör, imparatorluk ordusunun desteğiyle Pekin'deki diplomatik mahalleyi kuşattı. Yabancıların yaşadığı bölge 55 gün boyunca susuz, yiyeceksiz ve sürekli top ateşi altında kaldı.
Bunun üzerine 8 büyük devlet, Japonya, Rusya, Britanya, Fransa, Almanya, ABD, Avusturya Macaristan ve İtalya, devasa bir ortak ordu oluşturarak Kuzey Çin'e doğru ilerledi. Köylü isyancılar bu profesyonel ordulara karşı koyamadı.
Pekin düştüğünde şehir kanlı çatışmalar, intikam saldırıları ve vahşet sahnelerine tanık oldu. İmparatoriçe Qi kaçarak yönetimi fiilen terk etti. Böylece 200 yıldan uzun süredir ülkeyi yöneten hanedanın çöküşü kesinleşti.
Çin, Pekin Protokolü adı verilen ağır bir anlaşmaya imzalamaya zorlandı. Bu yalnızca bir anlaşma değildi. Bir ulusun tarihi cezalandırılmasıydı. 40 yıl sürecek dev bir savaş tazminatı, ülkede kalıcı yabancı askeri varlık, boksörleri desteklemekle suçlanan yetkililerin idamı, misyonerlere ve yabancı devletlere büyük mali tazminatlar.
Bu olaylardan sadece 10 yıl sonra halkın Çin hanedanına olan son güven kırıntıları da yok oldu. 1911'de Sun Yat-sen önderliğinde büyük bir devrim patlak verdi. Böylece Çin'in 2132 yıllık imparatorluk geleneği sona erdi. İmparatorluk tahtında oturan çocuk hükümdar Puyi aynı gece tahttan indirildi ve Çin'in imparatorluk tarihi kapanan son sayfasına ulaştı.
Boksörler İsyanı, yabancı baskısına karşı kendi kaderini savunmaya çalışan bir halkın umutsuz ama cesur girişimiydi. İmparatorluğu kurtarmaya yetmedi ama farkında olmadan modern Çin'in doğuşuna giden kapıyı araladı. Bir ulus hakim oldu, zayıfladı, değişti ve sonunda yeniden ayağa kalktı.